Bugün sizlere yapay zeka ile yüz değiştirme nasıl yapılıyor, bu mümkün mü? Bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradaki görselde ne mevcut? Bir Icardi, Icardi'nin forması, dövmeleri, her şeyi aynı. Bakın kolları, her şey aynı. Sadece yüzü değiştirdik. Çok basit bir işlem. Aa, bunu telefondaki uygulamalardan da yapabiliyoruz ya da isterseniz Photoshop'tan da yapabiliyoruz. Ama ben bugün size daha kolay yolu olan yapay zeka ile göstereceğim. İlk öncelikle istediğiniz bir kişinin görselini alıyorsunuz. Biz buradan aa, örneğin kimi alalım? Bu sefer Alex de Souza'yı alalım. Onun bir tane güzel görselini böyle büyük diyeyim. Araçlardan boyutumuza büyük diyelim. Şöyle şunu alalım. Bu ana görselimiz olacak. Bir de yüzünü değiştirmek istediğimiz bir kişiyi. Bu siz olabilirsiniz, başka biri olabilir isterseniz. Yapay zekadan bir yüz seçebilirsiniz. Bunlar da mümkün. Cristiano Ronaldo'yu alalım. Şurada karşıma çıkınca yine araçlardan boyutu büyük yapıyorum. Dediğim gibi bu siz de olabilirsiniz. Yüzü tam karşıya bakan şöyle alalım. Direkt bize doğru bakan Cristiano Ronaldo'yu alıyorum. Daha sonrasında bu Discord hesabına giriyorum. Bunun linkini size açıklama kısmına bırakacağım. Öncelikle bu Discord hesabına girdiğimde önce Save I D diyorum. Yani a, fotoğrafını kaydetmemizi istediğimiz yani Alex de Souza'yı buraya açıyorum. Ve I D name, name olarak, yani görselin ismi olarak ben Alex diyorum. Ve bunu gönderiyorum komutu. Bakın diyor ki I D name Alex oluşturuldu. Şimdi yüz değiştirmek istediğim yüze ekliyorum. Yine slash yapıyorum. Bu sefer swap I D yani değiştire tıklıyorum. Buradan da geldim. Cristiano Ronaldo'nun yüzünü seçiyorum. Ve buraya I D name'e biz Alex demiştik. Alex diyorum. Benim için bu şeyi gönderdi ve bakın Alex de Souza'nın görseli yani yüzü buraya geldi. Şimdi tam tersini yapalım.
Save I D diyorum. Şöyle. Buraya C R yazdım. Bir de Cristiano Ronaldo'nun yüzünü ekliyorum. Enter'a tıkladım. Benim için aldı. Şimdi swap diyorum. Pardon. Şimdi swap I D diyorum. Fotoğrafta Alex de Souza'yı seçiyorum. Ve I D name'e C R yazıyorum. Şöyle gelsin. Gönderdim. Şimdi Fenerbahçe formasıyla gördüğümüz bir Cristiano Ronaldo var. Yüzünü aldı, buraya yerleştirdi. Bu şekilde rahat bir biçimde yüz değiştirmeleri yapabilirsiniz. Ee, tek burada elli kredimiz var. Her bir görselden iki kredi alıyor. Yani yirmi beş kere birinin yüzünü değiştirmeniz mümkün. Umarım bu sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenir, arkadaşlarınıza gönderirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.